Daha şimdi bugün sizlerle birlikte bir futbolcu sıralaması yapacağız. Ee, objektif olacak. Şimdi Neymar geldi baba. Neymar kaliteli bir topçu oğlum. Şu an bitmiş olabilir ama hakkı yenen bir futbolcu. Messi bunun da hakkını yedi. iki. Benim gözümde ikinci sırada yer alabilecek bir topçu. Sadio Mane geldi. Baba ben Sadio Mane'nin kendisini severim. Müslüman bir adam, karakterli bir insan. Ee, Ronaldo'yu da sever. O yüzden ben Mane'yi yani oyun tarzından da dolayı Liverpool zamanlarından dolayı beşe koyarım. beş. Karim Benzema. Tamam iyisin, hoşsun ama ben seni sevmiyorum kardeşim ya. Vallahi hiç kanım ısınmıyor sana Benzema. yedi. Topuna, topunun ayrına yedi verdim. Ah, Haaland geldi. Gençlerde Haaland'ı severim. üç. Kendisi Ronaldo'cu da. O yüzden Mbappe. Sen kalitesiz bir oyuncusun, tamam mı? Sen bir böylesin bir böylesin. Prim için her şeyi diyorsun. Sen Ronaldo'nun primi için konuşuyorsun sen. sekiz. Sevmiyorum seni. Topunu da sevmiyorum. Real Madrid'de beş kuruş da etmiyor zaten. Harry Kane. Baba sen kupa mupa kaldıramadın ama bu sıralamada ben sana e, dokuzuncu sırayı layık görüyorum. Tamam mı? Kusura bakma. Muhammed Salah. Harbiden iyi ya adam. Adam iyi, ben kendisini severim. dört. De Bruyne altıyı hak etmiyorsun baba harbiden. Daha böyle üç ikiliksin ama mecbur altı kaldı sana da. Tam yerine denk geldin. on. İşine bak. Hadi. Gönlümüzün birincisi geldi be. Dünyanın değil oğlum. Gönlümüzün, gönlümüzün. Evrenin birincisi bu adam be. İşte. Efekt de biliyor. Efekt de bana dedi ki sonu boş bırak. Gelecek birinci.